Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar merhaba. Dediğim gibi şimdi R T G'nin ikinci bölümü ve futchampions gireceğiz. Bugün e, ayın yirmisi sabaha karşı üç. Türkiye'de serverların düzgün olduğu bir saat. Yani olabildiği kadar. Biz de şansımızı kovalayacağız.
Ediyor musun?
İlk maça giriyoruz. Felix Aubameyang oynatıyor. Kendine saygısı yok.
Ben de en iyi cinsiyetçi.
And the focal point in attack today, Marcus Rashford. Marquinhos.
Koştur çocuğu Marquinhos.
He's got the right idea with that pass. It's Bernardo Silva.
Şöyle bir sol.
And a goal it is!
Bernardo Silva. Bugün oynuyor.
No long wait for the opener
Her zamankinden.
Hızlı başladı.
today.
Hızlı başladık.
one nil there. Possession.
Beyler bir gol attım, klipleyeceğim. Çok iyiydi ya.
Rashford. Well, it's all going so swimmingly for them here.
Güzel abi. iki sıfır.
Another goal. Well, the referee allowing advantage to accrue to them.
Koş araya. Araya kaç. Araya kaç.
The hosts have had the lion's share of possession. If you have that.
It's Neymar! And a goal to increase their advantage to three.
İğrenç bir gol. Neymar terbiyesizsin oğlum şu golü attığın için.
Can they be stopped? Well, from Lucas.
Hadi be Bernardo.
Well, it could be on for him here. Surely. Another goal!
Güzel abi.
The lead grows to four now. A rampant...
Kırmızı kartım da var ya.
Hey, ben Rümeysa Özbey. <laughs> bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Kasım ayında dünyaya gelmiş tehlikeli bir akrep kadınıyım.
Ronaldo baby. Mid Ronaldinho. İkinci maçtan ilginç bir kadro ama record breaker Vardy ile oynuyor forvette bir de.
And a warm welcome on what is an ideal night for football. You
Güzel Cancelo. Hoş kanka.
Mane. It's a good-looking ball in behind.
Çok iyi pas be.
And there it is!
Çok iyi oğlum lan. Mane nasıl attın o pası bilmiyorum ama helal olsun.
Neymar has done it to put his team in front. Rashford. Can he finish? Oh, he's found the net, and that increases the advantage to two.
Rashford.
Just what they want.
Sana artık.
Neymar. Mane, real chance. In it goes!
Süperiz.
A three-goal cushion. This is astonishing stuff. And Bernardo Silva has it. And it might be a goal! And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
Güzel oynadı. Hiç mütevazi olamayacağım. Çok iyi oynadım.
And they need to get tighter here. Saved, but still a chance.
Gomez'den kafa golü yedi amına koyayım.
And in at the second time of asking, but the goalkeeper counter clinically.
Çok kötü maçı. Çok kötü.
Well, they might be onto something. It's there for him. And now he must score. He had to score, and he does.
Ya girdim valla. Üçüncü maçımız. Messi'den ilginç bir kadro.
İnsanlar böyle top
Çok mütevazı. <laughs> Bana ikisi de gelmiyor abi.
And scope for them to produce something exciting.
Ne garip bir iş
Kanka az önceki maçta vardı daha deseydi.
Can he put them in front?
Diyorum. Neymar'a da stay forward veya normal.
He's in behind the defence here. And now it is there for him.
Ben ikisine de stay forward, stay central
And a goal! The quick...
Güzel gol.
veriyorum.
Da oynuyorum.
Bayağı iyi bence biliyor musun?
baskı yapmak için falan ben önde top oynamak istiyorsam çok iyi oluyor.
Can they convert?
Abi ben direkt onu oynuyorum.
There it is! The goal!
Tamam.
Ben
Defansı kaç lan?
And Bernardo Silva has it.
yetmiş sekiz. Başka bir şey daha düştü.
Opportunity! And that's the hat-trick!
yetmiş altı defans.
Kanka bu kadar yani ne bileyim, halim coştu, çok mu içtim?
Tearing apart this defence time and again. They simply...
Çok gözle görülür şeyler yapıyorum.
Kanka aslında ne istediğine göre değişebilir ya Toni Kroos.
Adam anlamadım yani. Nasıl bu kadar üstüme geliyor, kanıyor yaptığım şeylere.
Ananı sikeyim.
Yani
<laughs>
Florin Mendy falan. Evet, ilk belalımız geldi. Nefret ettiğim bir kadro stili.
geldi değil mi o?
Geldi geldi.
O, o, o geldi değil mi?
Hello everyone and welcome.
O geldi. Curtis Jones, Wayne Rooney.
What we can't complain about today is the weather.
Üf, çok kötü ya.
Absolutely perfect. Bernardo Silva. Bruno Fernandes. Shot attempted. Keeper getting the touch.
Vur lan direkt.
Oh, and he puts away the second chance.
Yes be, bravo Neymar.
But the goalkeeper angry.
Adamsın oğlum.
Weighted pass.
<laughs> Deli kılıç. Zor geldi.
Mane.
Aynen.
Nereye attı abi?
Shot attempted.
Evet. Mühendisler
Kanka o
Well, body in the way.
PlayStation.
kadar zor ki.
Can they square the game?
Ya Allah senin belanı versin
And a goal to
O tam
Ahmet ya.
square the into.
Takılır ya. Çok iyi. Gullit gibi
They've given it away.
Oha.
amına koyayım. Uzun ba uzun bacakları falan var.
kanka, kanka o gitmediyse benim şu an burada benim şu an bu ekstra paramla beraber ben onu alıp Reece
Oh. Oha.
Rooney.
James'ler falan kendim.
Beyler adam bir ağzıma sıçtı.
There it is! A fantastic goal!
Ömer.
üç yüz seksen dört mü?
Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Evet ya bence hiçbir şey.
Abi biraz pahalıymış.
Will they get themselves level here?
Ben daha ucuz.
Oğlum ne kadar iyi çalım lan.
And a goal! Real excitement here!
Sen daha kaymaya devam et.
The equaliser! And
Hayır hayır hayır.
Abi zorlasan uyardı aslında da.
he takes aim.
Attı abi ya. Tabii ki atar ya.
Atacağım ya.
Karşısında ben varsam tabii ki şu gol girecek yani. Gerizekalılar ya. Abi siktimin salak kurtuğası ya. Sen yat üstünden geçsin top bir dahakine. Aptal herif.
Yanlışlıkla düz.
Defending.
Bankın, El Shaarawy ne güzel İtalya kadrosu oluyor şu anda.
Just one minute of stoppage time, say the officials. Well, into an attacking position. It's not too late for them. And in with a real chance.
Çocukları Dybala'yı nasıl yapmış hepsi ya.
Gives it a go.
Bu kadar lan, bu kadar lan.
Well, it's the late show, and they are level
Zaha be. üç
Kaç kaç?
again.
üç beyler, doksan artı bir. Oğlum ya.
Oha.
Oha.
Oğlum bir pas attım Marquinhos'la, kareye bastım amına koyayım. O kadar çaresizdim. Orta açtım Kanada.
Şu an
Ya.
And Neymar.
çünkü şu an şey düşünüyorum. Eğer bir yerlerden para çıkartabilirsem abi Curtis Jones'u yapıp Salah'ı alıp bir de
Can they forge ahead? Crucial intervention just then amid impending danger. Could be decisive.
Kırmızı.
Deulofeu.
kanka
Beyler ya şu Courtois'yı alın tamam, başımdan alın.
Orta faul, orta saha.
please try again dedi.
Sumptuous pass from This could be the
Hadi be Zaha be. Bir gol daha be.
Ben forma seçme yerine girebilmiştim.
equaliser. Still a chance. Having won the ball back, they might be able to profit.
İşte ben de çarpı aynı gördüm de çarp öyle bir şey çıktı saçma.
Ulan. Ulan. Ulan ne şanslı adamsın be.
The final whistle, and I think it's safe to say the travelling fans won't be going home with smiles on their faces.
Ulan ne şanslı adamsın ya. Abi ya, ya rage atmayacağım çünkü çok aptalca bir şey oldu yani.
This oh so disappointing from there.
Hani elimden ne geliyorsa her şeyi denedim ve olmadı ya. Siktir git kanka ya. Siktir git, defol buradan ya. Amına koyayım, şansıyla bu kadar gelemez bir insan ya. Statlere bak amına koyayım. Çok sinirliyim şu an. Acayip küfür edebilirim.
Bakalım. Rümeysa skora başladı mı?
Yani <clears throat> çok sinirlendim. Kanka ne oluyor biliyor musun? Herif L iki şut fake atıyor. Zaten konum olarak Türkiye'de olduğum için zaten bir buçuk saniye geriden geliyorum. Ben dönüyorum adamla beraber. Adam plase koyuyor. E, Courtois sırtının üstüne yatarak böyle atlıyor amına koyayım ve gol giriyor tabii ki. Yani ne yapsın ki? Geri zekalı. Ben de öyle oynayabilsem.
Bir de bunu. Oo,
Güzel bir kadro. Ama neyse bir şey yorum yapmayacağım.
böyle.
I'm Derek Ray, joined in the commentary position
Tuba gidecek bu.
Ağzına mı veriyorlar?
by Lee Dixon. And we've got action from the Futchampions Weekend League today.
Abi
Might be a chance here.
Dursun musun oğlum sen?
Gol attım ya.
Bu sene altmış maç yapıyordu iki hesaptan bir ara.
Ay
And fed
Sene
benim main hesabı da
forward.
kimse yapmıyor artık altmış maç saldı galiba
var.
It's there for him.
millet.
Oh, a moment of...
Güzel bir oyun.
Onto Ronaldo.
doğru olanı yapıyor
Abi ben bir de şeye anlamıyorum.
Kanka şu nedir ya?
diyebilirim.
Şu gol ne oğlum ya?
Just what they were hoping for.
Ya Çin'in aşısı Ronaldo ile attığı gole bak bana ya.
Black.
Kanka karının şu an hemen dönüyorum şeyini bin üç yüz kişi izliyor bu saatte abi.
Saint-Maximin.
Ya gidin porno
Oh, maybe the equaliser.
Ya biliyorum
Saat sabah beş
bulun,
kanka, şunun
kanka.
çekin uyuyun
Oh, a goal!
şunun olacağını o kadar iyi biliyorum ki.
They've done it! This. Goals aplenty.
diyorum da ben nasıl bu arada eğer Dursun'a Red Pick Neymar gelseydi oynatmazdım.
Ten minutes left for play in this match.
Dursun
Bu, bu sene Neymar
It's a splendid through
oynatamazdı onu ya.
oynatmadı bu arada.
ball from Neymar.
At lan. Yes be. Ulan.
Al Almanla diyor ya amına koyayım.
Oh.
Fully deserved!
O var.
Yapma ya.
Ne
Pass not
Şu pası verme
yapıyor?
finding its target.
ya.
Ye, ye, Yevgen mi Yevhen mi? Pres var ya amına koyayım Liverpool'un yaptığı
Great challenge, he got nothing but ball.
Hadi hadi.
Gegenpress.
Ha Yegen ha Yegen.
Oh, he's through here.
Bak geldi.
Ah be.
O siktir oğlum.
Well, well, well. How many players would have the confidence to
Oğlum, <laughs> Celal'e bak kadına bak lan nereye?
Bitti.
try that? Simply.
Sekme.
Yok yok. Daha ben de katılacağım şimdi size.
Kanka nasıl bizim Neymar?
And the line-up for the home side.
Çıkar belki.
Beyler bu arada Tütü Baba bir elli lira daha yolladı.
Beyler, ya beyler maçtayım ya. Amınıza koyayım beyler ya.
And he might be through here.
Şeyler yap devam et.
Beyler Tütü Baba
Ya oğlum gol yedim sizin yüzünüzden. Bir şeyler söylüyorsun, gülüyorum ben de.
Anımı anlattım aklıma gelen.
Lütfen beni güldürme ya.
Bak, hayvan bakıcısı Bahattin Özataman İzmir'in sembollerinden sayılan ve yedi yıl önce yaşamını yitiren fil Pak Bahadır'ı unutamadı.
Save for starters. First goal of the game.
<laughs> Allah aşkına sus.
Sonunda yirmi sekiz yıl bakımla beslendi.
And the referee
Allah aşkına sus Şener.
Pak Bahadır'ın yanına gömülmeyi vasiyet etti.
Bernardo Silva. This is Neymar.
Pak Bahadır nasıl bir isim amına?
Kanka ciğerlerim ağrıyor. <laughs> Kanka sus ya.
For his contribution up to this point, Lee.
Ya şunun
Surely. And there it is, the goal they wanted for security.
şunun yapılacağı o kadar belli ki hani. Şunun yaşanacağını çok iyi biliyorum ya.
They lead by two now. They
Abi adam ya. otuz altı topla oynadı kanka. Az siktir ya. Şok oldum oğlum ben.
ya arkadaşlar
Karşımıza da bu arada Türk bir adam geldi.
Following football this evening, it's absolutely ideal.
Gazi Veren Spor Kulübü diye.
And attacking possibilities here for liquid football. And a goal!
Çok iyi gol be.
Not wasting much time.
Ya siktir ya.
This looks threatening. Oh, we have just witnessed a special moment.
Gol oldu ya. Amına koyayım.
Werner. Saint-Maximin must take the lead here.
Yedik değil mi ya? Biliyorum kanka, ben hep yiyorum şunları ya.
And they have. You've got to say it has. Bruno Fernandes. It's got to be Neymar. And a goal!
Yes be, çok kötü gol attım ya.
Real excitement here.
Özür dilerim Gazi kardeş.
The equaliser.
Gaz kesen miydi? Neydi ismi onun?
Mane.
Bravo.
Neymar. Bernardo Silva.
Şu niye pas atıyorum ki şurada mesela?
Now Neymar. Might jump in front. And now it is there for him. He had to score, and he does.
Pas oyunu.
Well, I'm sure you want to see this again. Where is everybody? The defenders, nowhere to be seen.
Çok soğukkanlı oynadım lan.
It's an open goal.
Helal olsun bana.
Well, time just challenged magnificently. This might be ideal for the counter.
Koşacaksın ya, yapacak bir şey yok.
Will it be sufficiently imaginative? He cuts it back, and he's only gone and made it a hat-trick.
Double X'e çağıran varsa gel
And
Yeah, close indeed. Technique, just leaning back a little bit. That's why it goes so high.
is it going to be? And now he must score. And a goal it is. The
be. Ya kanka siktir git gel. Zaten at yani artık ya. Vuruyorsan kafayı kaleye vur. Yok zaten Neuer kalede ya. Ya abi ya. Uf, bu oyun niye bu kadar üçgen ya?
Hadi be vur. Aferin. Beyler chat linki takmayı unutmuşum. Sizin sesleriniz gelmiyor. Abi, şuna, şuna, şuna hemen takacağım.
And now Seedorf. Well, they're keeping their opponents moving and guessing. Ronaldo.
Ya.
Take the lead here.
Kanka siktir git ya.
You've got to say, it has been coming. Dybala.
Oğlum şuna bak ya. Bu ne amına koyayım, bu ne ya?
Two quick goals. Will it turn out to be the two-punch knockout?
Abi dört iki kaybediyorum. Saçma salak bir şey oldu ya.
Well, here's the real and genuine disappointment for the travelling fans.
Salak. Benim taktiklerimi ayarlamam lazım. Olacak işte.
Oha.
Now Zidane. Dalglish. And a goal!
Dalglish attı abi. Herif yavaş vursa bile gol giriyor kanka.
Just what the fans wanted to see.
Ya.
Dalglish.
Ya abi ne penaltısı ya. Dokunmadım amına koyayım herife ya. Ya sola vuracak.
Penalty. A goal!
Amına koyayım.
Accurate from the spot.
Kanka dakika on iki.
Demişti abi cumartesi girme diye ya.
Rashford, fine pass.
Champs'te eşleşti.
He's in behind the defence here.
Benim pazar günü.
And a goal. It was served up on a silver
Hadi beyler iki bir ya.
Pazarda teklif
beş artı bir boost'uyla at.
platter for him.
oluyordu.
Happened for them in attack.
Ya rakibime
Mendy. And fed forwards. Neymar not picked up here.
Çok iyi be. iki şut iki gol.
Oh, a goal!
İğrenç bir futbol.
The equaliser!
Bok gibi goller.
They've completely changed the equation.
Helal olsun.
Olsun olsun. Döndün döndün.
Well, here's the replay, Derek.
Ya nereye döndük ya?
I love the
Vuracak. Ha, Midviera'sı var ve connection'ı iyi adamın. O kadar diyorum.
Sloppy in possession, the Trojans.
Ne kadar iyi olduğunu siz tahmin edin. Hadi be.
Bernardo Silva distributing intelligently. Couldn't grab hold of it.
Vur lan. Bir tane daha be. Gol be!
Hadi ama.
Yes!
Bu kadar abi, bu kadar.
Beyler alamayan.
Bu kadar.
Back to the opposition.
Ben de. Abi yeter ya, yeter ya abi nasıl server ya?
Bernardo Silva.
Amına koyayım bugün öğlen daha iyiydi lan.
Vur lan. Yes be! Pas oyunu. Tik tak!
There it is, the goal they wanted.
Dün gece iyiydi. Geridesin Neymar'ın yoksa Türkiye serverında.
Told him off there. No yellow card, but certainly knows what the referee's thinking.
And the penalty is converted.
Çok kötü.
He's in here.
Çok ping.
A goal! How about that?
Neymar.
He's
Bence de çık. altıncı winimizi alıyoruz. Bu, bu videonun son maçı olacak. Bu arada e, altıncı maçtayken Jones'u yaptım S B C. Şu an kadromda yer alamıyor. Çünkü dört bir iki bir iki oynadığım için Marquinhos'u çıkaramıyorum. Veya Mane yerine onu koyarsam orta sahadaki herkes çok yavaş olacak.
Çok sıçtık ya amına koyayım.
Marquinhos'un çıkabildiği bir zaman diliminde Mbappe'yi alma konumuna geldiğimizde Jones kadroya monte edilecek. Bence oyunun ileri aşamasında bir noktada kullanacağımı düşünüyorum.
Pingim benim telefonda.
Kallavi mi?
Fark olsun da yani bu kadar olmasın.
Abi çok ilginç bir kadro geldi. Hiç bu, bu kadarını görmemiştim.
Welcome everyone on a perfect advantage.
Öyle neymiş ya bu?
Koş, koş. Açtım.
Just cleared away in the nick of time.
Bana değil.
Can he do it to take the lead?
Vur lan. Yes be.
In it goes!
İğrenç bir gol. Ama oyun bunu gerektiriyor.
That will do nicely for starters.
Oyun bu kadar kötü gol atmanı gerektiriyor.
First goal of the game.
Auto blok, auto blok, auto blok.
Well, as we see again, Derek, it's quite simple.
Ömer,
Keep the
Bunu atıyorsun abi.
adam nasıl savunuyor biliyor musun?
ball, don't give it away.
Farkına varmamı sağladı bu.
Eden Hazard.
Şu yeni mi fark ettim? Bir yıl oldu.
Hayır abi.
Harbiden amına koyayım.
Into the centre by Hazard.
Son zamanlarda yaptım.
This could level it.
Ulan yediğim gole bak ya.
And it is the equaliser then, these two sides.
Neyse be aldı ya.
And so the penalty shootout about to commence.
Yok mu seksen yedi herifler amına koyayım otuz yedi K falan yapıyor.
And as a player, this is... And he scores!
Evet oğlum, çok ucuz onlar şu an.
Well done.
Şu an gibi. Piyasa. Kontek falan da yok.
Hatta en ucuzu galiba Luka Modric.
And the penalty converted here.
Yok Szczesny'ymiş.
Well, that's hours of practice, Derek, hours of practice.
Her zaman şeydedir.
Yok iki bin lira olamaz.
And just like that, he's come up with the save.
Biliyordum, biliyordum.
Well, you have to have strong hands as a goalkeeper, and look at that.
Goalkeeper beaten from the spot.
Bread and butter, Derek, bread and butter.
Ronaldo ile herkes sola atar. Hadi be, sen sağa atma be.
And he's tucked his penalty away, Lee.
Well, he held his nerve, simple as that.
He's gambled on direction and won.
Well, he's got his angles right there. Just look at that for goalkeeping.
And straight through the middle.
Ya ulan gerizekalı herif ya.
Well, he gambled on the keeper moving, and he did.
Tamam, karşımdaki adamın forvetleri Inform İbrahimovic, Inform Lukaku. Yani futbolu bu kadar seven de ilk kez görüyorum.
And he's been denied from the spot by the post.
Well, the goalkeeper's got three friends, two posts and a crossbar.
Yok abi olmadı ya.
At at at.
It comes down to this.
Yok abi ya.
Beyler rakip Teixeira soktu oyuna amına.
Abi onda altı başlamak ne demek ya? onda altı başlamak ne demek ya? Şutu var adamın ya. Beyler bakın. Adam en son şutunu sekseninci dakikada çekti, maç penaltılarda kazanıldı amına koyayım.